Herkese merhaba. Bugün bizim evin vazgeçilmezi olan, özellikle eşimin de çok sevdiği bir tarif vereceğim. Aslında buna tarif denmez ama bazen bazı şeyler <laughs> anlatılması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü ben storylerde paylaştığımda çok fazla soru geliyordu. Öncelikle mor lahana. Ben aslında kırmızı da diyorum ama çaktırmayın. Şimdilik mor diyeyim. Onları böyle ince dilimler halinde doğruyorum. Özellikle bu aleti kullanıyorum. Çünkü evde yaptığımda çok kalın oluyor normal bıçakla yaptığımda ve eşim bunu sevmiyor. O ince seviyormuş, daha yumuşak oluyormuş. Mesela babama da bu çok ince geliyor. Yani zevkler değişebiliyor. Ben de bu aletle daha pratik olduğu için bununla yapıyorum. Hatta bu aletten 3 kişiye bir önceki videomda hediye ediyorum. O çekilişe de katılabilirsiniz. Bunu bugün biraz fazla yapacağım. Çünkü hem salatada kullanacağım hem de 2-3 günlük beni idare etsin diye kavanozda dolaba koyacağım. Ertesi gün bir gün sonra çok daha lezzetli oluyor. Tam böyle turşu gibi pembe rengini almış oluyor. Şimdi büyük bir kap alıyorum. Önce bunu elimle yoğuracağım. Şöyle bir ovacağım. Yoğurmak yanlış oldu. Önce bir elimle ovacağım. Ovma işlemini yaparken bence kesinlikle eldiven giyin. Çünkü çok fazla elde leke bırakıyor ve 3-4 gün gitmiyor. Yani ben lekeye alışkınım diyorsanız siz bilirsiniz. Ben de eldiven <laughs> takmadan yapıyorum ama uyarmak istedim size. Şimdi ister tuz ekleyin, ister eklemeyin. Önden bir elinizle ovmanız gerekiyor. Böyle çok güzel kıvam alıyor önden ovunca. Tuz da ekleyebilirsiniz ama ben babam çok fazla tuz tüketmediği için eklemiyorum. Şu an babamlardayım. Onlara salata için yapıyorum. Şimdi sirke ekleyeceğim. Siz isterseniz sirke ya da limon fark etmez ya da ikisi birlikte ekleyebilirsiniz. Böyle bir yemek kaşığı kadar göz kararı ekledim. Ben aslında limonun tadını daha çok seviyorum. Ama babam sirke sirke diye tutturdu. <laughs> Bazı alışkanlıkları değiştiremiyoruz. Bu şekilde olduktan sonra ufak bir kavanoza alacağım ve dolapta 3-4 gün böyle saklayabilirsiniz. Salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Vaktiniz olmayabiliyor çünkü bazen. Çok iyi oluyor hazır olması. Bir gün sonra çok daha güzel oluyor.
Evet, lahanalarım hazır. Kavanoza alıyorum ve dolapta bir gün beklettikten sonra yerseniz çok daha lezzetli olur ama şimdi de yiyebilirsiniz. Bakın bu da babamın dolabında olan bir gün bekletilmiş hali, iyice rengini almış oluyor. Afiyet.